Müslümanlar çok fakirlik ve borçluluk içinde yaşıyorlar. Bunların hayrına olduğu için mi veriliyor yoksa gerçek bir İslam sisteminde yaşayamadığımızdan mı oluyor? Nizamdan oluyor, nizamdan. Nizamdan oluyor. yüz sene evvel, yüz bir sene oldu, yüz bir sene evvel öyle bir sistem kuruldu ki hiçbir zaman Müslümanlar mülkiyet sahibi olmayacak. Ancak karnı doyacak kadar en baba yiğidinin, en iyi durumda olanının karnı doyacak kadar, işte rahat geçinecek kadar. Fazla yok. Öyle bir sistem, faiz sistemi kurdular ki o faiz sisteminde beş aile, Türkiye'de beş aile bütün paraya hükmediyor. Sen ne kadar çalışırsan çalış, o faiziyle senin çalıştığını düşünün. seksen milyon insan, seksen beş milyon insanın emeğini faiz suretiyle kendisi alıyor. Ölmeyecek kadar sana bir ücret veriyorlar. Bugün asgari, asgari ücret yirmi beş lira, yirmi lira mı? yirmi lira. Nasıl geçinecek adam? Nasıl geçinecek? Kiranın en düşüğü, en kötüsü, en kötü yerdeki kira on beş lira, yirmi lira. Ne, nasıl geçinecek bu adam? İşte böyle yapıyorlar ki Müslümanlar rejime başlarını kaldırıp rejimle meşgul olmuyorlar. Açlık derdiyle meşgul olurlar. Mideleriyle meşgul olurlar. Çocukların ihtiyacıyla meşgul olurlar. Bunların hepsi hesaplı kitaplı şeyler. Ta bin dokuz yüz yirmi dörtte bu tespit edildi ve böyle geliyor. Yoksa Müslümanların bilmemesinden, akılsız olmasından, gayretsiz olmasından vesaire tembel hali hiçbir şeyle değil. Nizamı öyle kurdular ki Müslümanlar hiçbir zaman ayıkıp bu rejimi devirmek teşebbüsünde bulunmasın. Aç bırakıyorlar, susuz bırakıyorlar. İşte ölmeyecek kadar eskiden e, şeylerin, e, cariyelerin, kölelerin bir kanunu, bir kaidesi vardı İslam'da. Efendi ne yiyorsa ona da onu yedirecekti. Ne giyiyorsa ona da onu giydirecekti. Ve öyle oluyordu kölelik hukukunda. Şimdi, şimdi kölelik öyle bir kölelik ki karnını zor doyuruyor. Çoğu zaman ki borcunu o ay bay öteliyor, geriye bırakıyor. Çocuklarının ihtiyaçlarını tam temin edemiyor. Öyle bir kölelik sistemi kurmuşlar yani. bin dokuz yüz yirmi dörtte kuruldu bu sistem.
Çare demokratik, kemalist, laik sistemin yıkılması. Çare budur. Başka türlü bu insanların yüzde yani seksen beş milyon insanın kurtuluşun çaresi budur. Beş aileden kurtulmanın çaresi budur. Beş aile elini koymuş.